30 yıldır Ra Grup Gayrimenkul Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı olarak, İzmir Emlak Kulübü Başkanı olarak benim de tavsiyem, paran var mı kardeşim? Var. Aslanlar gibi git bitmiş daireyi al, tasarruf et. Ya otur ya kiraya ver. Yok imarı işte efendim oturma raporu alacaktık, onu olacaktı, bu olacaktı, projeye başlayacaktık. Şimdi yeni proje ortaya maketi koyuyorlar. 2 yıl hiç ödemesiz. Ya sen zaten 2 yılda bitireceksin onu. 2 yıl bittikten sonra, yani iskan raporu aldıktan sonra 1 yıl ödemesiz de görelim proje sahiplerini. Yapmıyorlar bunu. Yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Efendim hemen bir arsa buluyorlar. Hemen çizdiriyorlar böyle. Maketi ortaya koyuyorlar. Diyorlar ki efendim 2 artı 1 400, 3 artı 1 600, 700 falan filan. Ne zaman bitecek? Efendim işte 18 ayda bitecek, 12 ayda bitecek, 24 ayda bitecek. Nasıl şartlar? 2 yıl ödemesiz. Benim param ne yapacaksın? Yani onun için diyorum ki efendim siz zaten %10, %20, %30, %50 paranız var. %10 derken %90 kredi alacağınızı varsayımıyla söylüyorum. Kredi alacağınız evle ilgili özellikle evi bulun. Piyasada bitmiş yeni, ikinci el az kullanılmış, çok kullanılmış, paranıza göre ev var kardeşim. Al gözüm ver gözüm, al gözüm ver, tapu bir yana şey bir yana, bitmiş. Hemen tasarruf yapacağınız buna bakın. Bitmiş ve iskan alınmış ev satın alın diyor uzmanlar. Sözleşmeyi noterde yapın diyorlar ama kardeşim bak şimdi noterde yapmaya gerek yok. Noterde yapmaya gerek yok. Burada kalkıp da notere gidecekseniz, notere affedersiniz rakamları koyacaksanız 5 bin 10 bin lira notere para vereceksiniz veya 1000 lira para vereceksiniz, abartmayayım. Ondan sonra hiç gerek yok. İki taraf karşılıklı sözleşmeyi yapar. Ön sözleşme. Resmi olarak bankadan da kaporasını çıkarır. İşte falanca adapafta adresteki dairenin kapora bedelidir denir. Aranızdaki sözleşme dışında efendim ne yaparsınız? Satış işlemlerine devam edersiniz. Bunu yapabilirsiniz. Tapuya bakın, ipotekli hacizli ev almayın. Kredili alacaksanız daireyi zaten banka eksperi, SPK lisanslı banka eksperi bu araştırmayı yapacak. Belediyeyi inceleyecek, ruhsatı inceleyecek, tapuda şerhler var mı, haciz var mı, o var mı, bu var mı? Her şeyi inceleyecek zaten, sıkıntı yok. Ama siz banka kredisi almadan tapudan eğer satış alacaksanız zaten tapu memuru orada söylüyor. Üzerinde ipotek var veya soracaksınız. Üzerinde herhangi bir hareket var mı? İpotek, şerh vesaire varsa almayacaksınız. Tapuya şerh düşün, sorumlu olmayın. Neyi şerh düşeceksiniz? Burada bakalım, hukuk herkese lazım. Oya Armutçu ev alırken dikkat demiş. Ev satın alırken noterden düzenleme şeklinde satış vaadi sözleşmesi. Bunlara gerek yok. Al para efendim, para bir yana, daire bir yana efendim, konut bir yana alacaksınız, bitecek. Ama hisse alırsanız işte noterden efendim satış vaadi sözleşmesi yapacaksınız. Bunu da gidip tapuda şerh koyacaksınız ki satılmasın diye. Hisse alırsanız. Arsa alacaksanız imar durumunu inceleyin. Arsa alacaksanız imar durumunu inceleyin. Tapudan sonra belediyeye giderek imar dosyasını inceleyin. Evi kredili alıyorsanız banka tarafından yaptırılan raporu da inceleyebilirsiniz. Tabii bankalar size 100 tane evrak imzalatıyor. Bunlardan birer fotokopi isteyin. Veya PDF'lerini sizin mailinize atsınlar efendim. Bankalarda kredide imza atıyorsunuz ya, buna dikkat edin. O kadar işte bankaya gittiğiniz zaman sonuçta o bir ticari bir kuruluştur banka. Siz de onların ticari kuruluş olmasının alt temel taşı müşterisiniz. İmzaladığınız her bir kağıdın görüntüsünü PDF olarak size mailinize atsınlar efendim veya WhatsApp'ınıza atsınlar. Aldınız 200 metrekare bir daire aldınız efendim. Diyelim ki yarın yıkıldı. Bu dublekslerde olabilir özellikle. Dublekslerde size 200 metrekare diye satarlar ama eklenti vardır ruhsatsız. Yarın yıkılıp tekrar yapıldığı zaman belki 120 metrekaredir o. Belki müteahhit çatıyı size satmıştır. Yani alt katta daire satılırken 700 bine dubleks deyip size 1 milyona satmıştır. Apartmanın alanını size 300 bin lira farkla satmış olabilir. Tapuda gerçek değerini gösterin. Tapuda efendim kaç paraya aldınız? 500 bine aldınız. 500 göstermeniz gerekiyor. Peki tapu masrafı ne çıkacak? Binde 20, binde 20, yani 100'e vurgulayalım. %2, %2, %4. 500 bin ise 20 bin lira tapu masrafı ödeyeceksiniz. Bunu normalde 10 bini satıcı, 10 bini alıcı, %50'sini satıcı, %50'sini alıcı ödemesi gerekiyor değil mi? Ama mülk sahipleri şöyle diyor. Ben net alırım, tapu masrafına karışmam. Emlakçı varsa emlakçı komisyonuna karışmam diyenler var. Aslında tüm masraflar birlikte olması gerekir diye düşünüyorum efendim. Zaten yasal olarak da tüm masraflar ortak bir şekilde ödenmesi gerekiyor. Ama birçok mülk sahibi bu şekilde yapıyor. Bir de istediğiniz kadar kredi artık alamıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Param var, gelirim var. Bankaya gidiyorsun. Banka sana veriyorum sana kredi diyor. Ekspertiz değerinin %90'ını veriyorum. Ama mülk sahibi diyor ki ben diyor 3 sene önce aldım. 150 bin gösterdim. Sen 400 bin kredi almak istiyorsun. Devlet benden 250 bin liranın vergisini alır diyor. Kabul edemem. Hadi 160 göstereyim diyor. Orada kalıyorsunuz. Burada bir akıl vermeyeyim ama taktik vereyim. Hemen bu tip mülk sahipleri pişmanlık dilekçesi verecek vergi dairelerine. Diyecek ki efendim ben falanca tarihte bir daire aldım. Ama yanıltıldım. 150 bin göstermiş. Aslında gerçek değeri bunun 400'dür. Aradaki 250 bin liranın vergisini ödemek istiyorum. Bu da 10-15 bin lira neyse o tutar. 250 bin liranın tapu harcı alırlar. Bir de kusur cezası ve faiz uygularlar. Ve bu arada farkı daireye yansıtan insanlar var. Yani dairem satılamaz diye düşünmüyor. Gidiyor gerçek beyan değerini pişmanlık olarak veriyor. Yüksek fiyata kredili satabiliyor efendim. Bu taktikler de bugünlerde geçerli. Tapuda gerçek değerlerin gösterilmesi devletin vergi kaybını önlemiş olur. Tek taraflı cezai şart yazılamaz. Müteahhit ile yapılacak olan satış sözleşmelerinde müteahhit tek taraflı olarak cezai şart yazamaz. Cezai şartlar karşılıklıdır. Emlakçıyla sözleşme yaptınız. Mülk sahibi, siz alıcı veya siz satıcı veya alıcı bir aradasınız. Emlakçı var. Alıcı satıcı anlaştı. Emlakçı da var. Üçlü imzayla alım satım gerçekleşti. Tarafların biri vazgeçti. Cezai tazminat nedir? 10.000 kapora verdiniz. 10.000 lirada cezai şart koydunuz. Bunu taraflar birbirine yasa olarak ödüyor. Vazgeçmişse 10.000'i iade edecek. Eğer alıcı vazgeçmişse 10.000 lirada cezai tazminat ödeyecek. Satıcı vazgeçmişse 10.000 lira geri iade edecek aldığı parayı ve artı 10.000 lira cezai tazminat ödeyecek. Peki iki taraf anlaşarak vazgeçti. Yasal olarak aradaki emlakçı orada bahsedilen komisyonu yasal olarak alır. Bunu da bilmekte fayda var efendim. Teminata da dikkat diyor efendim uzman. İnşaat halinde ve kentsel dönüşüm kapsamında yapılan bir ev alıyorsanız müteahhit maliyetin %10'u kadar teminat sunmak zorunda. Bir de şöyle bir şey var. Kentsel dönüşüme uğrayan yeni evlerden, binalardan alırken Bazı evlerin tapu harçları muaf oluyor. Ama satıcı bunu size söylemiyor. Diyor ki efendim daire diyor 400 bin diyor, tapu tutar 410 diyor. 5'ini ben çekiyorum diyor. 5, 405 ver diyor. Siz veriyorsunuz. Halbuki tapu masrafı olmayabiliyor. Buna da dikkat edin. Bir de her emlakçıyla çalışılmaz. Onu da biliyorsunuz değil mi efendim? Telefonun ucunda bir emlakçıyım diyor. Ofisi var mı yok mu? Fiziki olarak bakın. Emlakçı varsa arada ofisini görün. Ofiste vergi levhası onun mu? Emlak komisyoncuları odasına, ticaret odasına üye mi? Buna dikkat edin sakın ha. Böyle yoldan geçen kişiler kaporayı alır, hap yapar, hup yapar, kaçar. Aman dikkat edin. Müteahhit iskan almak zorundadır. Şimdi bina bitmiş, oturma raporu yok. E ne olacak? Çünkü müteahhit beyin vergi borçları var. Müteahhit beyin SGK borçları var. Bunları ödeyemediğinden dolayı bina bitmiş. Ama oturma raporu alamıyor. Sıkıntı var. Oturma raporunu mutlaka isteyin. Yeni bitmek üzere olanlar da olmayabilir. Ama müteahhit firmayı da iyi araştırın. Mesela efendim İzmir'de ise, İstanbul'da ise, Ankara'da ise veya hangi şehirde yaşıyorsanız Müteahhitler Federasyonu, Müteahhitler Dernekleri bölgesel olarak var. Açın sorun. X müteahhitten daire alacağım. Onun mali durumu nedir? İnternete girin, müteahhitin isim soy ismi vesaire bir sorgulayın. Hakkında böyle bir yorumlar var mı yok mu? Aman dikkat edin. Müteahhit iskan almak zorundadır. İskan alırken sizden para almayacaktır. Almaması gerekir. Çünkü onun mükellefiyeti içerisinde binayı bitirmek, oturma raporunu alıp alan kişiye verme zorunluluğu var. Ayrıca bir de efendim oturma raporu alacağız, 1000 lira para. Sakın ha öyle bir şey yapmayın. Sadece şunu ortaya koyalım. Diyelim ki gayrimenkul alım satımı yaparken muhatap olduğunuz kişiler emlakçıysa gerçekten bu işi yapıp yapmadığı, ofisi olup olmadığına bakalım. Belgesi olup olmadığına bakalım. Ama müteahhitse müteahhitlerin de ekonomik yapısını bir inceleyelim. Proje halinde alacaksanız. Ama maket ortaya konmuş, risk var. Maketten konut almak risk. Paranızı çok alırsınız, ben karışmam. Ama ben almam. Projeden, temelden gelip almam efendim. Düzgün aracılar varsa, güvenilir aracılar varsa, artı firma da gerçekten referansı yüksekse yine de bir düşünürüm ama cazipse de bir bakarım, şartları ağır bir şekilde koyarım, almaya çalışırım. Ama al gözüm ver gözüm, al gözüm ver gözüm, konutu bu şekilde almak lazım. Diğer türlü risk teşkil edebilir, öyle değil mi? Şimdi sosyal medyaya giriyorsunuz. Aa diyorsunuz çok cazip, fotoğraflar da çok güzel. Ne yapalım, bir arayalım. İki oda bir salon, 80 metre 100 metre çok güzel. Ya kardeşim bu dijital ortamda bunun Photoshop'u var. 360 derecesi var. Sizin affedersiniz yani çok güzel gördüğünüz daire belki çok küçük. İnsanlar büyütebiliyor, küçültebiliyor. Fiziki olarak görmekte fayda var. Yani kendinizi zaman olarak kalkıp da sosyal medyaya ayırıp da zaman kaybetmeyin. Daire alacağınız lokasyonda en güvenilir emlak firmalarına gidin. Her emlakçı güvenilir mi diye soracaksınız değil mi? Hayır, güvenilir değil. Açık ve net söyleyeyim. Her emlakçıya güvenmeyin. Emlakçıların çoğu pek ahlaklı çalışmıyor. Çoğu ahlaklı çalışıyor, çoğu ahlaksız çalışıyor. Niye biliyor musunuz? Efendim Kurallara uymadıkları için ahlaksız çalışıyorlar. Kurallara uymaları gerekiyor. Uymuyorlar. Birçok firma mesela alıyor kaporayı, çekip gidiyor. Hizmet bile vermiyor. Alıyor kaporayı, devam etmiyor. Baş başa bırakıyor işte mülk sahibiyle veya alıcıyla. Onun için emlakçı tam hizmet vermesi gerekiyor. Tam hizmet vermeyene ahlaksız ticaret diyoruz biz. Kısacası kınıyoruz. Sosyal medyadan bakıp da böyle oraya gezeceğinize daire alacağınız lokasyona giderseniz bu lokasyonda emlakçıya gider efendim fiziki olarak talebinizi iletirsiniz. Onlar da size gösterir. En azından sokak dar mı, geniş mi, bina eski mi, yeni mi, elektrik alabilecek misiniz, alamayacak mısınız, güzel mi, içi keza öyle mi? Bence görerek almakta fayda var diye düşünüyorum. Çok önemli bir konu. Daireyi beğendiniz, aldınız, tapu günü geldi. Mülk sahibi diyor ki parayı alayım. Tamam. Siz de diyorsunuz ki ben de tapuyu alayım. Mülk sahibi diyor ki bana güven. Siz de diyorsunuz ki tapuyu verin, siz de bana güvenin. Değil mi? En büyük sorun bu. Bir taraf ya parayı verir de tapuyu alamazsam. Diğer taraf ya diyor tapuyu vereceğim ama ya adam parayı vermezse. Bir güvensizlik var. Başta şunu belirtelim. Kimse kimseye güvenmek zorunda değil. Doğru mu? Kimse kimseye güvenmek zorunda değil kardeşim. Tapu aşamasında parasal transfer konusunda kredi varsa zaten banka kullanılan kredi miktarını satıcıya ödüyor. Kalan miktar varsa onu da tapu aşamasında, imza aşamasında nakitse nakit olarak teslim alıp o aşamada imza öyle atacaksınız. Bunu yapmak zorundasınız. Eğer güvenmiyorsanız o anda parayı verirken tapu öncesinde kaç para? 100 bin lira mı? Şu dairenin satışıyla 100 bin lira verilmiştir. Kalan kısım bankadan işte transfer yapılacaktır. 100 bin lira alınmıştır şekliyle bir makbuz vererek bu konuyu çözebilirsiniz. Yani diğer türlü kimse kimseye güvenmek zorunda değil. Bankaya bloke edebilirsiniz. Banka efendim bu bloke ettikten sonra maksatlı bir şekilde bankada para falanca taşınmazın bedeli olarak yatırılabilir. Bu da olabilir. Ama o tapu aşamasında para işleminin yapılmasına fayda var. Daha önce hadi ben güvendim vereyim 100, 200, 500'ü. Öteki işte bana güven, öteki bana güven. Ya tehlike olur da tüm hayatınızı çalar götürürlerse ne olacak? Ya teknik bir konu olursa ne olacak? Ya bir parayı verdin kalp krizi geçirdin veya tapuyu verdin parayı almadan kalp krizi geçirdiler, ne olacak? Buna çok dikkat etmek lazım efendim, öyle değil mi?